Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bir kimya dersinde daha birlikteyiz sizinle. Bu haftaki konumuz kimya disiplinleri. Neymiş bu alt kimya disiplinleri? Bunlara bakacağız. İsimleri biyokimya, analitik kimya, organik kimya, anorganik kimya, fizikokimya, polimer kimyası ve endüstriyel kimya olmak üzere toplamda yedi tane kimya alt disiplinimiz varmış. Önce biyokimya ile başlayalım. Biyokimya adından da anlasın, aslında anlaşılacağı gibi biyoloji ve kimyanın ortak çalışma alanından bahsediyormuş. Bu alanı inceliyormuş. Biyoloji dersinde canlıları inceliyoruz. Kimya dersinde de maddeleri inceliyoruz. Maddenin kimyasal yapısını inceliyormuşuz. E demek ki biyokimya alanında ne yapacakmışız? Biyokimya alanında da canlıların yapısında yer alan kimyasal maddeleri ve kimyasal süreçleri inceler. Daha sonra analitik kimya var. Analitik kimyada da diyeceğiz ki yaptığımız analitik kimyada yapılan bütün işlemlerin hepsinin adı analizdir. Ve iki türlü analiz var. Biri nitel analiz, biri de nicel analiz. Nitel analiz demek, yani ben sözel bir tanımlama yapıyorsam, yani bileşenlerini, maddemi bileşenlerini ayırıyorsam o zaman demek oluyor ki nitel bir analiz yapmışımdır. Eğer ki ben analizimde sayısal verilerden, miktarlardan bahsediyorsam o zaman nicel bir analiz yapmışım demek olmuş oluyor. Daha sonra organik kimya geliyor. Organik kimya ne demek? Yani organik deyince genelde hocam işte organik domates mi, organik patates mi? Herkes bunu söyledi ilk haftadan. Ama bu değil aslında. Kimyadaki organik demek karbon bileşikleri demek. Yani karbon elementi içeren bütün bileşikleri biz kimya dersinde organik diyeceğiz. O zaman organik kimyanın diğer bir adı ne olabilir? Karbon kimyası olarak karşımıza çıkabilir. Demiş ki organik bileşiklerin yapısını, özelliklerini ve meydana gelen kimyasal tepkimeleri inceler. Demek ki organik kimyada biz karbon bileşiklerinin kimyasal yapısını inceliyormuşuz. Daha sonra anorganik kimya geliyor. Anorganik kimya ne işe yarıyor? Bu nedir dediğimizde sanki hani organiğin tersiymiş gibi algılanabilir. Doğru değil mi? Yani organikte karbon bileşikleri inceleniyorken anorganikte de organik maddelerin dışında kalan bütün her şeyin kimyası olarak adlandırılabilir. Yani ne yapmış bu? Metal, ametal ve yarı metal bileşiklerinin yapısını ve meydana gelen bütün tepkimeleri inceler diyoruz. Bu şekilde oluyordu anorganik kimya. Geldik daha sonra fiziko-kimyaya. Fiziko-kimya ne işe yarayabilir? Bu da aslında adından yine anlaşılıyor değil mi? Fizik ve kimyanın ortak çalışma alanından bahsediyor. E, fizik dersinde ne yapıyoruz hocam? Fizik dersinde iş enerji dönüşümlerini inceliyoruz. Kimya dersinde ne yapıyoruz hocam? Kimya derslerinde de madde inceliyorduk. Maddenin kimyasal yapısını inceliyorduk. E, bu demek oluyor ki bana, yani fiziko-kimya alanında da maddedeki iş enerji dönüşümlerini inceleyecekmiş. Kimyanın böyle bir alt disipliniymiş bu da.
Daha sonra polimer kimyası geliyor. Polimer kimyasında ne yapacağız? Öncelikle poli kimyada çok demek. Poli deyince aklımıza direkt çok sayısı gelecek. E, çok demek yani mer de molekülden geliyor. Çok moleküllü bir yapı aklıma gelmesi gerekiyor polimer deyince. Çok sayıda küçük molekülün oluşturduğu bileşiklerin yapısını ve tepkimelerini inceler. Evet, çok sayıda küçük molekül bir araya gelip yeniden daha büyük bir molekül oluşturuyorlar ve büyük molekül oluşuyor. Kimyacılar şunu merak ediyor. Diyorlar ki tamam bu kadar büyük molekül, yani küçük molekül bir araya gelip büyük molekülü oluşturmuş. Ama diyor bu kadar küçük molekül hepsi nasıl bir arada durmuş? Ya bunu merak ediyorlar ve araştırıp öğreniyorlar ki bunlar kimyasal bir bağ yardımıyla bir arada duruyorlar. E o zaman ben ne yaparım? Bu kimyasal bağ yapıyı kendim laboratuvar ortamında sentezleyebilir miyim? Kendim bir sentetik yapay bir madde elde edebilir miyim? Yapay bir polimer elde edebilir miyim? Bunu araştırıyorlar ve deneyip yapıyorlar. Bununla işte uğraş veren kimya alanı demek ki polimer kimyası alanıymış diyoruz. Daha sonra endüstriyel kimya geliyor. Endüstriyel kimya da ne yapmış olabiliriz? Endüstriyel kimya deyince direkt kimyasal maddelerin aslında üretim süreçleri, yani direkt sanayi gelmesi gerekiyor aklıma. Sanayi demek, endüstri demek ne demek? Uygunluk, ekonomiklik demek değil mi? Yani ben ham madde bulacağım bir yerlerden. Onu en uygun, en ekonomik olarak nasıl bulabilirim? Ya da işte bir teknik, e, kimyasal bir teknik bilgi gerektiriyor bana. Bunları nereden sağlayabilirim? Nereden bulabilirim? Aslında bunu düşünüyorlar ve bununla uğraş veren alanda demek ki endüstriyel kimyaymış diyoruz. Daha sonra yeni gelişen bir kimya alt disiplini daha var. Adli kimya. Bu da aslında suç olaylarının aydınlatılmasında hukukla bilimin kesiştiği nokta olarak adlandırılabilir. Yani adli kimyada bir olay oluyor. Bunun kimyasalları deli, yani kimyasal delillerin analizleri için aslında kimya bilgisine ihtiyaç vardır. Bu yüzden yeni gelişen bir alt disiplin diyebiliriz. Bu da adli kimya olarak adlandırılıyor. Evet, geldik şimdi de kimya alanı ile ilgili bazı meslekler. Yani bir kimya okuyan biri bir üniversitede nereye gidebilir? Üniversiteden sonra hangi işleri yapabilir? Aslında bununla ilgili bir alan. Neler yapabilirizmiş? Bakalım. Kimya mühendisliği alanı. Yani kimya mühendisliği neydi? Üniversitelerin mühendislik fakültelerinde dört yıllık bir bölüm aslında bu. Ne yapıyor bu? Neyle ilgili demek ki bu alan? Bakalım. Kimya bilimi ile ilgili matematik, fizik, biyoloji ve ekonomi bilimlerini kullanarak önemli endüstriyel, teknolojik ve çevresel problemleri çözümleyen mühendislik dalıdır diyoruz. Yani aslında demek ki ekonomi de katıyor değil mi? Yani matematik, fizik, biyoloji ve kimyanın yanında bir de ekonomi bilmek gerekiyor. Neden? Çünkü mühendislik demek üretim demek değil mi? Yani nasıl üretim yapacağım? Ekonomik uygun yoldan ne kadar kolaylıkla üretim yapabilirim? Aslında bunu araştırıyor. Bununla ilgili bir meslek kimya mühendisliği diyoruz. Daha sonra Metalurji mühendisliği. Nedir bu? Bu aslında daha yeni, belki hani duymayanlarınız vardır aranızda. Metalurji mühendisliği de aslında adından anlaşılıyor. Metal ile ilgili bir meslek. Yani bu da mühendislik. Aynı şekilde üniversitelerin dört yıllık mühendislik fakültesinin bir alanı metalurji. Ne ile ilgileniyor? Metallerle ilgileniyor. Metal bilimi diyebiliriz buna. Cevher veya metal içeren ham maddelerdeki metal ve alaşımların üretilmesini, saflaştırılmasını, şekillendirilmesini ve çeşitli endüstri dalındaki ihtiyaçlara uygun hale getirilmesini konu alan mühendislik dalıdır diyoruz. Yani demek ki bir metalin üretilmesi, saflaştırılması değil mi? Daha sonra alaşımın üretilmesi veya şekillendirilmesi gibi endüstri dalındaki aslında ihtiyaçlara uygun hale getirmek için kullandığımız bir mühendislik dalıymış diyoruz. Mesela nerelerde olabilir bu metal? İşte e, çelik tencere fabrikası değil mi? Demir çelik fabrikaları ve otomotiv sanayi, metal sonuçta metal üzerine bunlar, ya da uçak sanayi değil mi? Bunlar ya da işte e, mühendislik olduğu için Ar Ge'de çalışabiliyorlar gibi alanlarda iş bulma imkanı sağlıyor diyoruz. Daha sonra eczacılık geldi. Eczacılık, bunun kimya ile ne ilgisi var dediğimde aslında ilacın üretilmesi, ham maddesinin elde edilmesi, bunlar hepsi aslında kimya ile ilgili. Eczacılık da diyoruz ki eczacılar ilaçların ham maddelerinin elde edilmesinin, özelliklerinin incelenmesini, değerlendirmesini konu alan bir daldır. Evet, bu da aslında kimya ile ilgili bir alan. Hani kimya okuyup ne yapabilirim diye düşündüğünüzde aslında eczacılıkla da ilgili bir meslek diyoruz. Daha sonra geldik kimyagerlik. Kimyager bu neydi? Bu da üniversitelerin Fen Edebiyat Fakülteleri bölümünde ya da Fen Fakültesi bölümünde kimya bölümü olarak geçiyor. Ve kimya bölümü okuyanlar kimyager unvanıyla mezun oluyorlar. Kimyagerler ne iş yapıyor? Daha çok aslında işin laboratuvar kısmı, inceleme, analiz etme kısmı diyebiliriz kimyagerler için. Maddelerin kimyasal yapılarını laboratuvar ortamında incelenmesi, tanımlanması, de-, değiştirilmesi, istenilen özellikle saf maddelerin üretilmesini konu olan bir daldır diyoruz. Geldik bir de kimya öğretmenliği için. Kimya öğretmenliği de üniversitelerin eğitim fakültesinde verilen bir alandır. Eğitim fakültesinde ne vermiş olabilirler kimya öğretmenleri için? Kimya bölüm öğretmen, yani kimya öğretmenliği diye geçiyor. Ne eğitimi vermiş olabilirler? Kimyanın öğretilmesi aslında daha çok pedagojik formasyon dediğimiz eğitim. Yani bir işte biyoloji öğretmeni biyoloji nasıl öğretilir? Matematik öğretmeni matematik nasıl öğretilir? Kimya öğretmeni de aslında kimya nasıl öğretilir? Yani öğrenciye bunu nasıl aktarabilirim? Bilgileri öğrenciye en doğru şekilde nasıl iletebilirim? Bununla aslında ilgili bir alan.
Kimya öğretmenleri hem pedagojik formasyon yani öğretmenlik formasyonu, daha sonra alan bilgisi, kimya, değil mi? Yeterli düzeyde kimya, pedagojik formasyon ve genel kültür dersleri aslında veriliyor burada. Bu bilgilerle birlikte kullandığımız bir eğitim dalıdır diyoruz. Bu haftaki konumuz bu kadardı arkadaşlar. Haftaya tekrar görüşmek üzere.